Herkese merhaba. Dünya bazen tehlikeli bir yer olabiliyor ve başınıza kötü bir şey gelmesi ihtimaline karşı her zaman kendinizi savunmaya hazır olmalısınız. Ayrıca bu konuda size yardımcı olabilecek birçok kendini savunma aleti bulunuyor. Bunlardan bazıları ölümcül silahlar olabilirken diğerleri sadece akıllı araçlardır. Hedefini anında ipe sarabilen bir silahtan kılıç işlevi görebilen bir şemsiyeye kadar işte karşınızda kişisel savunma aletleri. Paraclaw. En ideal kendini savunma aracı her zaman kolayca erişilebilen ve mümkün olduğunca gizli olandır. Çünkü bazı durumlarda saldırganı hazırlıksız yakalamak hayatınızı kurtarabilir. Bu bakımdan Paraclaw en iyi gizli silahlardan biri olabilir. Bu aracı bir bilezik olarak takıyorsunuz. Yani bu aslında çoğumuzun her gün aksesuar olarak taktığı bir şey. Bununla birlikte bileziği açtığınızda herhangi bir ipi veya duruma göre deriyi bile kolayca kesebilecek son derece keskin bir bıçağa erişiyorsunuz. Paraclaw bileğinizde ise acil bir durumda her zaman güvenecek bir şeyiniz vardır. Ayrıca bu araç diğer kendini savunma araçları kadar maliyetli de değildir. Taser Pulse. Doğrudan çalışan bir kendini savunma aracı arıyorsanız Taser Pulse tam size göre. Bu araç uzun zamandır kullanılan ancak zamanla gelişen bir kendini savunma silahıdır ve günümüzde silah sivillerin de satın alması mümkün. Taser Pulse dört buçuk metre üzerinde bir menzile sahiptir ve bir saldırganın kaslarını otuz saniyeye kadar kilitleyebilir. Bu sayede yardım gelene kadar ya da içinde bulunduğunuz durumdan kurtulmanız için bol zaman kazanırsınız. Ayrıca araç bir mobil uygulama aracılığıyla akıllı telefonunuzla sorunsuz bir şekilde bağlantı kurar. Bu uygulama ise Taser Pulse'u kullandığınız anda yakınlardaki güvenlik yetkililerini arar. Byrna Mission dört tüfeği. Byrna Mission dört tüfeği, size saldırmaya çalışanlar için caydırıcı olabilecek en etkileyici öldürücü olmayan kendini savunma araçlarından biridir. Tüfek, yolunuza çıkan hemen hemen herkesi devirebilecek güçlü bir karbondioksit kartuşu kullanır. Diğer tüfeklerin aksine Byrna saldırganı öldürmez, sadece etkisiz hale getirir. Ancak normal bir tüfekle aynı göründüğü için bu tüfeği elinizde tutsanız bile çoğu insan sizinle uğraşmaktan vazgeçecektir. Kendini savunmanın yanı sıra bu tüfek atış eğitimi sırasında kullanmak için de harika bir silah olabilir. Son olarak bölgenizdeki yasa ve yönetmeliklere bağlı olarak Byrna Mission dörde sahip olmak için bir lisansa bile ihtiyacınız olmayabilir. Mınçıka kulplar. Bisikletçiler soygun ve hırsızlık söz konusu olduğunda belki de yollarda en çok risk altında olan sürücülerdendir. Bir bisikletçi olarak dışarıdaki güvenliğiniz asla kesin değildir. Yine de bisikletçilerin kendilerini korumaları için yapabilecekleri çok az şey var. Bir şirket bisiklet kulplarını mınçıkalara dönüştürmek için dahiyane bir fikirle ortaya çıktı.
Pekala, kelimenin tam anlamıyla bir mınçıkadan bahsetmiyoruz ancak yine de bu kulplar oldukça işlevsel. Normal bir kulp yerine bisikletinizin kulplarında biber gazı, şok tabancası ve diğer kendini savunma araçlarının bulunmasını istemez miydiniz? Bu araç sayesinde kendinizi tehlikede bulursanız güvenlik her zaman avuçlarınızın içindedir. Bolo Wrap. Günümüz dünyasında polisler sadece sivilleri değil, aynı zamanda kendilerini de korumak için birçok farklı alet kullanıyorlar. Örneğin bir polis memurunun yapması gereken en zor işlerden biri şüpheliyi ona zarar vermeden yakalamaktır. Ve bu yenilikçi araç sayesinde bu durum her zamankinden daha güvenli. Polis Bolo Wrap'ı kullanarak bir şüpheliyi saniyeler içinde yakalayabilir ve tek yapması gereken bu atış aracını kullanarak şüpheliye bir ip atmak. Son derece hızlı çalışan ip, suçluya zarar vermeden onu etkisiz hale getirir. Aslında dünyanın birçok yerindeki polis departmanı bu cihazları kullanmaya başladılar bile. Titan O P S eldivenleri. Çoğumuz kışın dışarı çıktığımızda eldiven takarız. Sonuçta eldivenler ellerimizi sıcak tutar, öyle değil mi? Peki ya ellerimizi sıcak tutan bu eldivenler bizi soğuk dışındaki tehditlere karşı da koruyabilir mi? Titan O P S eldivenler satın alabileceğiniz en dayanıklı taktik eldivenlerdendir. Bu eldivenleri kullanarak tek bir yara almadan bir camı kırmanız ve hatta çeliği bükmeniz bile mümkün. Evet, neredeyse aşılmaz olan eldivenler kelimenin tam anlamıyla size ekstra güç sağlıyor. Öyle ki muhtemelen bir matkap bile bu eldivenlere zarar veremez. Yani Titan O P S eldivenleri kullanabileceğiniz birçok yöntem var. Baso alarm. Bazen en iyi kendini savunma aletlerinin çok büyük ya da pahalı olması gerekmez. Öyle ki kendinizi savunmanın en iyi yollarından biri mümkün olduğunca dikkat çekmek de olabilir. Baso alarm cüzdanınıza ya da çantanıza takabileceğiniz küçük bir cihazdır ve yalnızca tek işlevi vardır. Aygıtın üzerindeki düğmeye bastığınızda üç yüz metre öteden duyulabilen yüksek sesli bir alarm sesi çıkar. Bu da polisleri uyarmak için iyi bir yol olabilir ya da belki de yakınlardaki iyi insanlar size yardım etmeye gelebilirler. Ayrıca bir yerde sıkışıp kaldığınızda da bu araç sayesinde kurtulabilirsiniz. Sonuç olarak bu alarm kesinlikle herkesin taşıması gereken bir şeydir diyebiliriz. Knuckle şok tabancası. Nefsi müdafaya ihtiyaç duyabileceğiniz çoğu durumda silahınızı çekip kendinizi savunmak için yeterli zamanınız olmayabilir. Hatta en kötü senaryoda silahınızı çekememeniz hayatınıza mal olabilir. Knuckle şok tabancası bu gibi durumlarda kullanabileceğiniz mükemmel bir savunma aletidir. Bu aleti problemli bölgelerden geçtiğiniz zamanlarda avucunuzda bekleterek olası saldırılardan korunmak için kullanabilirsiniz. Birisi size yakın mesafeden saldırırsa tek yapmanız gereken bir yumruk atmak. Öyle ki bu araç sayesinde yumruğunuz saldırganı anında nakavt edecek güçlü bir şoklayıcıyı etkinleştirir. Ayrıca Knuckle'ın güçlü camları kırmak ve sizi daha da korkunç durumlardan kurtarmak için kullanılabilecek sivri bir kenarı da bulunuyor.
Tritac E D C Taktik Kalem. Tritac E D C Taktik Kalem, hayatınızda kullandığınız hiçbir kaleme benzemez. Dışarıdan bakıldığında normal eski bir kalemdir. Ancak kalemi biraz incelediğinizde hayatınızı kurtarabilecek birçok farklı işleve sahip olduğunu göreceksiniz. İlk olarak bu kalem titanyumdan yapılmıştır ve bir cam kırıcı görevi görebilecek kadar güçlüdür. Kalem ayrıca hemen hemen her şeyi parçalayabilen açılır, paslanmaz çelik bir bıçağa sahiptir. Her zaman ön cebinde bir kalem bulunduran insanlardan biriyseniz, ihtiyaç durumunda bunlardan birini satın almayı düşünebilirsiniz. Hepsi bir arada Guard Dog güvenlik aygıtları. Hepsi bir arada Guard Dog güvenlik aygıtı satın alabileceğiniz çok yönlü kendini savunma ürünlerinden biridir. Araç, acil bir durumda kendinizi savunmak için kullanabileceğiniz üç ana özellik sunar. Birincisi ve en bariz olanı aracı çelik bir çubuk olarak kullanmaktır. Çubuk neredeyse her şeyi, özellikle de kemiği kırabilen tip üç uçak sınıfı alüminyum alaşımdan yapılmıştır. Aracın ikinci işlevi, saldırganları geçici olarak kör edebilecek kadar parlak olan el feneridir. Son olarak en gizli işlev, aracın tutma yerindeki küçük kırmızı düğmeye basılarak etkinleştirilebilen gizli şok tabancasıdır. Kılıç şemsiye. Daha önce de belirttiğimiz gibi en iyi savunma araçları gizli olanlardır. Öyle ki birçok şirket silahları gizlemek için farklı yollara başvurur ancak belki de hiçbiri kılıç şemsiye kadar zekice değildir. Dışarıdan bu yalnızca normal bir şemsiye olarak görünüyor. Kılıç şemsiye sayesinde saldırganları etkisiz hale getirebileceğiniz bir kılıcı tamamen bir şemsiyenin sapından çekebiliyorsunuz. Kulağa çok basit ama bir o kadar da zekice geliyor, öyle değil mi? D A D D A D, muhtemelen listemizdeki diğer araçlarda görmüş olduğunuz birçok özelliği birleştirmeyi başaran ve hepsini tek bir el cihazında harmanlayan bir savunma aracıdır. Dahili alarm sistemine sahip ve Bluetooth'lu bir G P S cihazı olan D A D sayesinde yalnızca bir düğmeye basarak oldukça yüksek sesli bir alarmı çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda çok uzaklarda olsanız bile ailenizi ve arkadaşlarınızı acil durum uyarıları ile bilgilendirebiliyorsunuz. Alarm sisteminin yanı sıra D A D yerleşik biber gazı özelliğine de sahip. Yani eğer bu araca sahipseniz etrafınızdaki insanları bilgilendirirken bir yandan da kendinizi koruyabiliyorsunuz. Bu araçlardan en çok hangisini beğendiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.